Karakterli ruhlar, harika dostlar. Bir kedi sessizce yanınıza sokulur. Gözlerini gözlerinize diker. Ama asla tamamen okuyamazsınız onu. Bir dost mu, bir sır taşıyıcısı mı? Yoksa kendi dünyasında yaşayan bağımsız bir ruh mu? Kediler, dünyada en çok sevilen hayvanlardan biri. Ama gerçekten onların dünyasını anlıyor muyuz? Onlar, bizi sürekli gözlemleyen, ruh halimizi hisseden ve biz farkında bile olmadan yanımızda olan canlılar. Bir kedinin evde olması, ortamın enerjisini değiştirir. Kimileri bunu bir bilimsel gerçek olarak açıklarken, kimileri bir kediyle yaşamanın mucizevi bir deneyim olduğunu söyler. Ama kediler yalnızca bir ev arkadaşı değil. Onlar sessiz dostlarımız, ruhumuza dokunan küçük varlıklar. Ve şimdi onların dünyasına daha yakından bakalım. Kedilerin gizli duyguları seni anlıyor mu? Kediler düşündüğümüzden çok daha zeki. Bilim insanları onların sahiplerini tanıdığını ve hatta ruh halleriyle senkronize olduğunu söylüyor. Hiç fark ettin mi? Üzgün olduğunda kedin gelip yanına kıvrılır. Stresliysen seni gözlemlemeye başlar. Ve mutlu olduğunda senin neşeni hisseder. Belki de kendisi daha hareketli olur. Bu tamamen tesadüf değil. Kediler sahiplerinin enerjisini hisseder ve ona göre davranır. Miyavlama dili. Bir kedi doğada bir başka kediyle miyavlamaz. Ancak insanlar için ses çıkarırlar. Kediler yalnızca sahipleriyle iletişim kurmak için miyavlar. Eğer bir kedin varsa onun ses tonlarını ayırt edebilirsin. Mutlu bir miyav farklıdır, acıktığında çıkardığı ses farklıdır. Kedilerin bağımsızlığı. Bazı insanlar kedileri umursamaz ve soğuk olarak tanımlar. Bir kedi, bir köpek gibi sürekli sevgi beklemez. O, kendi dünyasını yaşar ama seni hep izler. Bir köpek seni her zaman takip eder. Ama bir kedi takip edilmeyi tercih eder. Bir köpek sürekli ilgi bekler. Ama bir kedi senin ona yaklaşmanı ister. Bir köpek sahibine bağlıdır. Ama bir kedi sahibinin ona bağlı olduğunu hissetmek ister. Bu yüzden bir kedi senin gerçekten onunla ilgilenip ilgilenmediğini test eder ona sevgi gösterdiğinde. Tüm bağımsızlığına rağmen seni kabul eder ve sana bağlanır ve işte o an. Bir kedinin sevgisini kazandığında o seni seçmiş olur. Kediler ve insanlar sahiplerinin rutinlerini öğrenir. Bu yüzden bir kedi senin hareketlerini analiz eder. Sabah uyandığın saati, ne zaman geldiğini, asıl davrandığını hafızasında tutar ve ona göre hareket eder. Kedilerin gizemli anları. Bir kedinin gece vakti aniden evin içinde koşmaya başlaması seni meraklandırabilir. Çünkü evcil olmalarına rağmen içgüdüleri hala vahşidir. Kediler geceleri avcılık içgüdülerine kapılarak hareket ederler. Kediler neden gözlerini dikip bakar? Kimi zaman saatlerce seni izleyebilirler. Bu, seni anlamaya çalışmak içindir. Kediler neden bıyıklarını kullanır? Bıyıkları, çevresindeki nesneleri ve mesafeleri anlamasına yardımcı olur. Asla bir kedinin bıyıklarını kesmemelisin. Eğer bir kedin varsa, ona daha fazla sevgi ver. Çünkü o seni anlıyor, senin yanında ve seni gerçekten hissediyor.
Kanalımızda kedilerle ilgili harika videolar için şimdi lütfen abone ol. Diğer videomuzda görüşmek üzere.